Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, günümüz hayırlı olsun. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Yaptığımız ibadetleri noksansız ve kusursuz olarak amel defterimize kaydetsin inşallah. Rabbim bizleri ve nesillerimizi, evlatlarımızı, torunlarımızı dini, mübini, İslam'a hizmetkar eylesin. Rabbim bizleri istikametten ayırmasın. Değerli kardeşlerim, bugün sorumluluk bilinci ile yaşamak konusunda bazı bilgiler aktaracağız. Allah nasip ederse bazı ayeti kerimeler okuyarak, hadisi şerifler okuyarak asr-ı saadet döneminden örnekler vererek sorumluluk bilinci nedir? Bu konuyu işleyeceğiz. Rabbim istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, Allah var iken hiçbir şey yok idi. Allah'ın varlığının evveli yoktur. Allah bilinmeyi murad etti, melekleri yarattı. Sonra cinleri ve en son Adem aleyhisselamı yarattı. Bütün insanlık hepimiz Adem ile Havva'nın çocuklarıyız. Allahu Teala insanların ihtiyacı olan her şeyi var etmiştir. Sahhara leküm mâ fis semâvâti ve mâ fil erd. Gökyüzünde ne var ise, yeryüzünde ne var ise Allah size musahhar kıldı. Sahhara leküm, size musahhar kılındı. Sizin için var edildi. Sizin için yaratıldı buyuruyor Mevla. Güneşi, ayı, yıldızları, teneffüs ettiğimiz havayı, yağan yağmurları Allah bizim için var etmiştir ve yeryüzünde gördüğümüz bütün nimetler, bütün sebzeler, meyveler, Değerli kardeşlerim, Allahu Teala insanı başıboş bırakmamıştır. Bedeni ihtiyacımızı var ettiği gibi bu dünyaya niçin geldik? Yaratılış gayemiz nedir? Rabbimiz bunu da haber veriyor. Eyahsebul insanu en yutrake süda. İnsan başıboş bırakılacağını mı zannediyor? Başıboş bırakılacağını mı zanneder? Öyle zannetmesin buyuruyor Mevla. Yaratılış gayemiz var. Yaratılışımızın bir amacı var. Dolayısıyla ben dilediğim gibi yaşarım, dilediğimi yer içerim, dilediğimi giyerim. Özgürlük dedikleri bir yaşam tarzı. Fakat bu kavramın içerisini de kendi heva ve hevesleriyle, arzularıyla dolduruyorlar. Özgürlük, şehvetin, hevesin, arzunun, hazların peşinde koşmak değildir. Bunlar köleliktir. Özgürlük Allah'a kulluktur. İslami emir ve yasaklara bağlılıktır. Değerli kardeşlerim, Allah insanı başıboş bırakmadı dedik. Akıl verdi. Akıl bize doğru yolu gösterir. Fıtratımızı İslam'a meyyal yarattı. Fakat akıl ile fıtrat değişkendir. Bozulabilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, küllü mevludin yuledu alel fıtrah. Her doğan çocuk fıtrat üzere doğuyor. Sümme ebevahu, sonra anne babası yuhevvidanihi, onu Yahudi yapıyor. Ev yunessiranihi veya Hristiyan yapıyor. Ev yumecisanihi veya mecusi yapıyor, ateşe tapıyor. Yani anne ve baba fıtratını bozuyor. Demek ki fıtrat ve akıl değişkendir, bozulur. Aldığımız eğitim, içinde yaşadığımız çevre, kötü arkadaş, menfaatlerimiz ve çıkarlarımız bizi alır, hakikatin dışında öyle bir yola sokar ki her attığımız adımda hakikatten uzaklaşmış oluruz. Onun için Allah akıl ve fıtratı kılavuz olarak gönderdi ama hemen ardından sabit, kıyamete kadar değişmeyen hakikati, doğruları gönderdi, kitap gönderdi. İlk insan Adem aleyhisselam ve ilk peygamber de Adem aleyhisselam'dır. Adem aleyhisselama on sahife gönderilmiştir. Hak ve hakikat ona bildirilmiştir. Doğru ile yanlış, helal ile haram.
Evet, Allah üçüncü rehber ve kılavuz kitabı gönderdi. Ardından kitabın içerisindeki hükümlerin de uygulanabilir olduğunu göstermek için bir beşer olan, insan olan peygamberler göndermiştir. Dört tane kılavuzumuz var. Akıl, fıtrat, kitap ve peygamber. Şimdi değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda sorumluluk bilinciyle yaşamak, İnsan yaratılırken Allah ona bir sıfat vermiştir. Bu sıfat insanın kıyamete kadar bazı görevleri olan sorumlu bir varlık olduğunu bize bildirmektedir. Bakara suresi otuzuncu ayeti kerime. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil erdi halife. Allah Adem'i yaratmayı murad ettiğinde meleklere şöyle sesleniyor. İnni câilun fil erdi halife. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Halife. Peki bu halife sadece peygamber için mi söylenmiştir? Hayır. Fatır suresi otuz dokuzuncu ayeti kerimede Hüvellezî cealeküm halâife fil erdi. Allah sizi yeryüzünde halifeler kılmıştır. Kur'an'ı muhatap olarak alan her mümin, Kur'an'ın da muhatabı olarak halifedir. Değerli kardeşlerim, halife nedir? Halife, yaratılış gayesine uygun yaşayan ve yeryüzünü Allah'ın muradına uygun biçimde imar eden güçlü, akıllı, sorumlu varlık, halife. Bütün dinlerde değerli kardeşlerim özne insandır. Bütün dinler insanların dünya ve ahiret saadeti ve mutluluğu için gönderilmiştir. İnsan en şerefli varlıktır, halifedir. Görev ve sorumluluğunun bilincinde fıtratına uygun, vahiy merkezli bir hayat yaşamaya mecburdur. Değerli kardeşlerim, vazife ve sorumluluklarımız dediğimizde Allah'a karşı görev ve sorumluluğumuz vardır. Diğer insanlara karşı görev ve sorumluluğumuz vardır. Sokak canlılarına karşı görev ve sorumluluğumuz vardır. Çevre ve doğaya karşı görev ve sorumluluğumuz vardır. Kısaca birer kelime ile bunu ifade edersek, Allah'a karşı ubudiyet zemininde sorumluluğumuzu bilmeliyiz. Ubudiyet, kulluk, Allah Rab'dır, Allah'tır, ilahtır, rezzaktır. Rızık veren, şifa veren, hayat veren Allah'tır, güç ve kuvvet sahibidir. Gücünün ve kuvvetinin sınırı yoktur. Biz ise kuluz, aciziz, muhtacız. Kul, ubudiyet makamındadır, haddini bilmelidir. Kulluk makamında. Allah ile ilişkilerimiz kulluk zemininde olmalı. Diğer insanlarla ilişkilerimiz değerli kardeşlerim adalet zemininde olmalı. Adil olmaya mecburuz. Görev ve sorumluluğunu bilen bir mümin adil olmalıdır diğer insanlara karşı. Sokak canlılarına karşı merhametli olmalıyız. Merhamet, çevre ve doğanın da bize emanet olduğunu bilmeliyiz. Ben örnek verirken bazen diyorum ki değerli kardeşlerim, çevre ve doğa bize emanettir. Hatta bir ağacın gölgesi bile bize emanettir. Ağacın gölgesi. Ailemizle, çoluk çocuğumuzla pikniğe gittik. Bir ağacın gölgesinde piknik yaptık. Oradan kalkarken çöpümüzü, poşetimizi, pet şişemizi orada bırakarak kalkarsak emanete hainlik yapmış oluruz. Evet. Değerli kardeşlerim, bizim rehberimiz, kılavuzumuz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Ümmü Sinan'ın dediği gibi peygamberin izinden gidenler, peygamberin sembolü güldür. Gül alırlar, gül satarlar, gülden terazi tutarlar, gülü gül ile tartarlar. Çarşı pazar güldür gül diyor Ümmü Sinan. Güllük gülistanlık bir toplum, huzurun, adaletin, merhametin ve emanet bilincinin olduğu, bu değerlerin hakim olduğu bir güven toplumu oluşsun istiyorsak, peygamberin izinden gitmeye mecburuz. Peygamber kimin izinden gidiyor? Kendisine indirilen vahyin izinden gidiyor. Festakim kema ümirte. Ya Muhammed, emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Emrolunduğun gibi. Dolayısıyla insanları menfaat ve çıkarları bir tarafa savurur, ideolojiler ve fikirler diğer bir tarafa savurur. Ama bir mümin ve Müslüman, değerli kardeşlerim, emrolunduğu gibi vahiy merkezli, Kur'an merkezli dosdoğru olmak mecburiyetindedir. Evet, Vazife ve sorumluluklarımızı yaparken bizde bulunması gereken en önemli üç, üç vasıf emanet, adalet ve merhamettir. Bakın emanet konusuna girersek Nisa suresi elli sekizinci ayeti kerimede Yüce Rabbimiz buyuruyor ki: İnna Allahe ye'murukum en tueddul emanati ila ehliha. Allah emanetleri ehline vermenizi emrediyor. Emanetleri ehline vermek adaletin gereğidir. Peki Allah emanetleri ehline verin derken, müminlere bunu emrederken kendisi yüce yaratıcımız emanetleri ehline vermiş midir? Evet, hiç şüphemiz olmasın. Hangi emanetleri kime vermiştir diye bir soru sorarsanız, değerli kardeşlerim, bizler kelime-i şehadet getirdikten sonra mümin olduğumuzu kalben tasdik, dil ile ikrar ettikten sonra Allahu Teala'ya şunu demiş oluyoruz: Ya Rabbi, ben müminim, senin ilah olduğuna, Hazreti Muhammed'in de senin kulun ve peygamberin olduğuna ben iman ediyorum, şahitlik yapıyorum. Ben müminim, yani ben güvenilirim, güven veren insan demektir mümin. Emin kökünden türeyen bir kelimedir mümin. Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlikten önce Mekkeli müşriklerin bile söylediği bir lakaptı. Emin, vasıf, Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed, güven veren Muhammed. Her mümin değerli kardeşlerim güvenilen ve güven veren kişi demektir. Dolayısıyla biz imanımızı ikrar edip kalben tasdik ettikten sonra Allah bize güvenerek İslam dinini bize emanet etmiştir. Değerli Müslümanlar, beş vakit namaz bize emanettir. Ramazan ayında tuttuğumuz oruç bize emanettir. Tesettür, örtü bize emanettir. Helaller ve haramlar, emirler ve yasaklar bize emanettir. Merhamet, adalet, meveddet, sevgi, uhuvvet, kardeşlik gibi değerler bize emanettir. Eşimiz bize emanettir.
Emanetlerin sahibi Allah'tır. Emanetlerin hesabı sorulacaktır. Akrabalarımız bize emanettir. Anne ve babamız bakıma muhtaç iseler, yaşlanmış iseler bize emanettir. Komşularımız, mahallemizde, sokağımızda ihtiyaç sahibi aileler bize emanettir. Ülkemize sığınan muhacirler bize emanettir. Yetimler ve öksüzler bize emanettir. Bedenimiz, elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız bize emanettir. Dilediğimiz gibi yıpratamayız, bedenimize zarar veremeyiz. Bu vatan, bu bayrak, bu ezanlar, bu mabetler bize emanettir. Ve bu vatan için kan dökmüş, can vermiş aziz şehitlerimiz bize emanettir. Şehitlerimizin uğrunda can verdiği değerler bize emanettir. Bakın emanetin kapsamı ne kadar geniş değil mi? Zaman bize emanettir. Boşa geçirilecek zamanın hesabının sorulacağını Rabbimiz haber veriyor. Eğer işveren ise işçimiz bize emanettir. İş yerimiz bize emanettir. Malımız, servetimiz, zenginliğimiz bize emanettir. Sokak canlıları bize emanettir. İşkence yapamayız. Sokak canlılarına merhamet etmeliyiz. Görev ve sorumluluğumuzun içerisindedir bunlar. Demek ki kişinin kendisi, sonra diğer insanlar, nihayetinde varlık alemi ve kainat Allah tarafından insana emanet edilmiştir. Bütün emanetlerinde sahibi Allah'tır ve yarın mahkemeyi kübra kurulacak. Değerli kardeşlerim, hakim Allah olacak. Zerre zulüm yapılmayacak ve yaptıklarımızın, yapmamız gerekirken yapmadıklarımızın, söylediklerimizin ve söylememiz gerekirken söylemediklerimizin hesabını vereceğiz. Zerrenin hesabı sorulacak değerli kardeşlerim. Aslında bu emanet olarak saydığımız şeylerin İslam alimleri tarafından bütün dinlerin gayesi olan beş unsuru korumak olduğu anlaşılıyor. Bütün dinler beş şeyi muhafaza için, korumak için gönderilmiştir. Bir, canı muhafaza. Bütün dinler öldürmeyin der. İki, malı muhafaza. Bütün dinler çalmayın der.
Üç, aklı muhafaza. Akıl kutsaldır, rehberdir, kılavuzdur. Aklı uyuşturmayın, sarhoş etmeyin der bütün dinler. Dördüncüsü nesli muhafaza. Bütün dinler zina yapmayın der. Beşincisi ise dini muhafazadır. Gönderilen din bütün hükümleriyle birlikte korunmalı, muhafaza edilmeli ve yaşanmalıdır. Eğer herhangi bir şahıs, bir madde, kullanılan bir madde, bir fikir, bir oluşum, insanın bu beş temel değerini kayba uğratıyor ve zarara sokuyorsa, din orada devreye girerek insanı korur ve ona hem korunmasını hem de çevresindekilerini korumasını emreder. Mesela bir örnek verelim. Allah'ın yasakladığı, haram kıldığı, insanı sarhoş eden, aklını örten herhangi bir madde, bu haramları bir kişi alır, bu maddeleri kullanırsa, koruması gereken beş unsura da zarar veriyor demektir. Canına zarar veriyor çünkü beden ve ruh sağlığına zarar vermiş oluyor. Aklına zarar veriyor çünkü iradesi, düşünme ve düşünme ve muhakeme yeteneğine zarar vermiş oluyor. Malına zarar veriyor çünkü o maddeyi elde etmek için evinin eşyalarını satıyor, kırıyor, döküyor, zarar veriyor. Irzına, saygınlığına, nesline yani ailesine zarar vermiş oluyor. Dinine zarar veriyor, dini duyguları, ibadet hayatı ve ahlakına zarar vermiş oluyor. Allah'ın haram kıldığı bir maddeyi kullanan bir kişi. Değerli kardeşlerim, bütün haramlar böyledir. Allah bir şeyi haram kıldı ise orada hastalık vardır, huzursuzluk vardır, kargaşa vardır, fitne vardır. Onun için Allah yasaklamış, haram kılmıştır. Allah bir şeyi de emrediyorsa orada huzur vardır, saadet vardır, mutluluk vardır, bereket vardır. Onun için Allah o şeyin yapılmasını emrediyor. Dünya ve ahiret saadeti Allah'ın emir ve yasaklarına uymakla mümkün olur değerli kardeşlerim. Şimdi yine görev ve sorumluluklarımızla ilgili önemli bir hususu daha ifade etmek istiyorum. Sorumluluk bilincimizin içerisinde yanlışlara dur deme sorumluluğumuz da vardır. Yanlışlara dur deme, yanlışları onaylamama sorumluluğumuz vardır. Bakın bunu Peygamber Efendimiz nasıl ifade ediyor?
Allahu Teala'nın koymuş olduğu sınırlara uygun yaşayanlar, helallere ve haramlara dikkat ederek yaşayanlar ile bu sınırları ihlal eden kimselerin durumu. Ben dini ve dini değerleri kabul etmiyorum, din ile ilgilenmiyorum, dini değerlerle ilgilenmiyorum, gündemime, yaşam tarzıma almıyorum diyen kişi. Değerli kardeşlerim, bir gemiye binmiş ve gemi içindeki yerleri kura ile belirlenmiş iki grup insanın durumu gibidir. Bunlardan bir kısmı geminin alt tarafında, bir kısmı geminin üst tarafında yolculuk etmeye hak kazanmışlar. Alt kattakiler su ihtiyaçlarını karşılamak için üsttekilerin yanına gidiyorlar. Su üst katta. Bir süre sonra su için geminin altına bir delik açsak da yukarıdakileri rahatsız etmesek derler. Eğer yukarıdakiler aşağıdakilerin isteklerine izin verirlerse, geminin altını delmelerine izin verirlerse hep birlikte batarlar. Fakat engel olurlarsa hem kendileri hem de onlar kurtulur diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buhari'de ortaklık bölümü altıncı hadisi şerif. Değerli kardeşlerim, yanlışa dur deme sorumluluğumuz vardır. Onaylayamayız. Men ra'a minkum münkeren, sizden biriniz bir yanlışlık görürse fel yugayyirhu biyedihi, onu eliyle değiştirsin, düzeltsin. Bu sorumluluk makamında olan kişilerin yapacağı iştir, yetkili olanların yapacağı iştir müdahale etmesi. Fe in lem yestedi', buna gücünüz yetmezse fe bilisanihi, diliniz ile nasihat ediniz. Yanlışı gördüğünüzde nasihat ediniz. Emri bil maruf ve nehy anil münker farzdır. Buna da gücünüz yetmezse, bunu da bir insan beceremiyorsa fe bi kalbihi, kalbi ile buğz etsin. Yapılan yanlışı onaylamasın. Ve bu imanın en zayıf noktasıdır diyor üçüncü durum değerli kardeşlerim. Dolayısıyla dünyayı dinin yaşam alanı kılan Allah, dinleri de kurtuluş gemileri kılmıştır. Bu gemiler bizleri Allah'ın rızasına ve cennete, cennet limanına ulaştıracaktır. Fakat dine, kutsala her bir darbe ve saldırı dinin bozulmasına ve yozlaşmasına sebep olur ki bunun da ne dünyamıza ne de ahiretimize bir faydası olur. İşte burada yine sorumluluklarımız devreye girer. Din ve din kardeşlerimiz bize emanettir şuuru ile değerli kardeşlerim, Yanlış yapan kardeşlerimizi uyarmalı, yanlışı onaylamamalıyız. Şiddete, zulme, haksızlığa, aldatmaya, merhametsizliğe dur deme sorumluluğumuz vardır. Ve son olarak nesillerimize görev ve sorumlulukları, adab-ı muaşeret kurallarını Allah ile, diğer insanlarla ve diğer canlılarla ilişkisinin hangi zeminde olmasının gerektiğini ailede, okulda ve camide anlatmalıyız. Üç tane okul var. Ailede anne baba öğretmendir. Okulda zaten görevli milli eğitimin bünyesinde öğretmenlerimiz vardır. Camide imamlar, din görevlileri, vaizler, müftüler, nesiller yetiştiriyoruz. Dolayısıyla nesillerimize görev ve sorumluluklarını öğretmek mecburiyetindeyiz. Çünkü öleceğiz ve bu dünyada her yaptığımız işin karşılığı ahirette bize sorulacaktır. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Değerli kardeşlerim, tüm şehitlerimizin ruhu için, tüm ölmüşlerimizin ve geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.